İlk videosuna hoş geldiniz. Bu videoda sizinle benim modumu tanıtacağız arkadaşlar. Tanıtacağım sizlere. Eğer bu modu nasıl indirmek istiyorsanız 900 abone ve 1000 like istiyorum bu videoyu. Yine sizlere modu göstereyim. Nasıl çalıştığını göstereyim. İyi seyirler. Arkadaşlar, laptop'tan oynuyorsunuz arada FN F5'te. Klavyeyle oynuyorsunuz, direkt F5'te mod açabilirsiniz. Player'dan buradan God mod ile kendinize şey verebilirsiniz. Nasıl söyleyeyim? Nevermind'de hiç aranmayabilirsiniz arkadaşlar. Sonra buradan
I had to basically fuck a guy to get you that audition.
arkadaşlar, şimdi benim hiç silahım yok değil mi?
Oh, the freeway's fucked at this hour.
Ben FN F5 Weapon, Manage Weapon deyip buradan give all deyip bütün silahları alabiliyorum.
What's wrong with you?
Upgrade all weapon diyerek de bunları güçlendirmiş oluyorum.
I'll text the casting director. Fucking owe me big.
Nasıl modifiye etmiş oluyorum? Nasıl? Şöyle göstereyim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Susturucu takmak istiyorum. Ense depolama takmak istiyorum.
You're really making my...
Böyle aranır mı arkadaşlar? Aranmıyor. Şu kadını öldürelim tekrar. Arkadaşlar böyle mi? Evet. Şimdi arkadaşlar, buradan FN F5 ile special diyerek istediğiniz aracı spamlayabilirsiniz. Ben buradan spam per upgrade yapacağım. Bu ne demek oluyor? Bir araç çağırdığınızda bu modifiyeli bir şekilde geliyor. Ben mesela buradan ne çağırayım? Ne çağırsam? Şöyle. Yerini çağırayım. Görüyorsunuz arkadaşlar arabayı. Sürebiliyoruz bunu. Ya modifiyesi bariz olan bir araç çağırsam. Ya çok bariz değil ama arkadaşlar belli oluyor tabii. Bariz olduğunu. Buradan bir sürü araç var. Hepsini seçebilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış. Mesela ben burada turbosu olan bir araç alayım. Turboyu arkadaşlar E ile çalıştırabilirim. E tuşu.
Böyle güzel bir mod. Buradan işte bir sürü araba var. Zentorno var arkadaşlar. Bu nasıl bir araba? Arkadaşlar. Çok güzel yok. Böyle bir araç arkadaşlar. Burada arkadaşlar mesela ben bir yere uzun arabayla uzun süre gitmek istemiyorum. Hemen haritayı açıyorum. Buradan gitmek istediğim yere işaretliyorum. Ve mod benim açıyorum. Buradan teleport deyip teleport to waypoint deyip ışınlanıyorum. Arkadaşlar bu modda sadece arabalarla da sınırlı değil. Bütün oyundaki araçları çağırabiliyorsunuz. Nelere örnek vereyim? Uçak çağıralım gene sizlerle. Ben onun en büyük uçağı olan ve benim en sevdiğim uçaklardan biri olan Avenger'ı çağıralım. Bu uçak çok büyük ve dikey kalkış yapabiliyor. Helikopter gibi duruyor böyle ama bakın özelliğini göstereyim. Yani mod menümü ve C tuşuyla kapatıyorum. Backpack tuşuyla kapatıyorum. Arkadaşlar buradan G'yi uzun süre basılı tutunca bu kanatlar yana iniyor ve uçak moduna geçiyor. Ve tekrardan kapatalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi böyle durabiliyor. Speed Camera da ekleyebilirim. O ne oluyor? Şimdi şöyle evet. 5 yapalım. F5 Vehicle ve Pitometer, bunu seçelim mesela. Yerleri de var böyle değişik tarzlarda. Ama ben onları kullanmıyorum. Bunu kullanıyorum sadece. Tekrar uçuş modumuzu alalım. Bunun füzesi var arkadaşlar. Kullanabiliriz veya roket de atabiliriz. Böyle. Dediğim gibi arkadaşlar bu modun kurulumu için 900 abone ve 1000 beğeni istiyorum. Bunlar gelince size bu modun nasıl kurulduğunu anlatacağım. Arkadaşlar burada sadece bunları yapmakla sınırlı değilsiniz. Zamanı, işte tarihi, günü, saatini, havayı belirleyebiliyorsunuz. Tabii bunları kullanmak veya kullanmamak size kalmış.
Böyle bir mod arkadaşlar. Şimdi mod menüsü tekrar açalım. Buradan neler var işte, karakterlerimizi değiştirebiliyoruz. Sonra tamam diyelim. Ve choose diyelim. Buradan bir sürü şey var. Military'den spam diyelim. Neyse diyelim. Bir yerde biz bir inelim. Arkadaşlar ben şu aracımızı tamir edelim. Ya da bizim aracımız. Şöyle evet. Aha, Allah yapamadık. Hesaplayalım bari. Evet tamam. Şimdi arkadaşlar biz upgrade dediğimiz için başlı araçları. Mesela ben bunu çağırınca bu roket atarla benim işime geliyor. Ama maalesef biz bu roket atarı hiçbir şekilde kullanamıyoruz. Böyle bir eksisi var. Sonra arkadaşlar biz buradan atlayalım aracımızı. Buradan offroad'ları seçelim. Arkadaşlar burada şu görmüş olduğunuz araçlar ya. Biz bunu çağırdığımızda upgrade olacağı için böyle bir biçimde geliyor. Ben bu tarz şöyle hangisini kullanıp ve kullanmamak size kalmış. Burada bir sürü araba var. Şöyle eski araba var. Bir sürü araç var arkadaşlar. Mesela şuna örnek verelim. Ben bu aracı çağırdım. Şöyle 6x6 bu arkadaşlar. Ama bu araçta şöyle durdum. Şöyle arkasına geldim. Buraya çıktım. Sonra F'ye basınca bunu da bakıp kullanabiliyoruz.
Bunu kullanabiliyoruz. Sonra ne var mesela? Araç 4x4 varmış. Bunda bu ara işte benzer. Evet. Bu gerçek hayatta olan G kasanın Brabus'u 6x6 arkadaşlar. Buna gibi binlerce, on binlerce araç var arkadaşlar. Hangisini kullanıp ve kullanmamak size kalmış. Burada istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Arama seviyesi bir anda 5'e de çıkarabilirsiniz.
You.
Hiç arama seviyesini sağlamamak için. Kaçma polisi gördüğünüz gibi.
I just hope you have proper hatred for yourself.
Polisi gördüğünüz gibi. Hadi kolay gelsin. Arkadaşlar dediğim gibi bunun tanıtım videosunu istiyorsanız, bu modun kurulum videosunu istiyorsanız gereken bunları yapmanız yeterli.
You're gonna
Dediklerim gelirse size bu modun kurulumunu anlatacağım. Görüşmek üzere.